Başkanım, siz başkent olarak bir ilki gerçekleştirdiniz. Çiftçilere yönelik her türlü desteği veriyorsunuz. Bugüne kadar hiç görülmemiş bir desteğimiz bu çiftçiler için. Aynı zamanda ben de çiftçiyim. Yapmış olduğunuz damla borularla, işte gübre desteğinizle, bugün de yine mazot desteğinizle bunun devamı gelecek mi acaba başkanım?
Elbette ki sadece damla sulama hortumu ya da gübre değil, fidan desteği, fide desteği, tohum desteği, yerinde alma desteği, yani hatta şu anda özellikle dağ bölgesine ektirdiğimiz kara kılçık ve siyez buğdayı ile ilgili kışın onları ektirip garanti alma sözü vererek onlara destek sunuyoruz. Bunun gibi birçok desteği çiftçimize sunduk, sunmaya devam ediyoruz. Tabii zaman zaman işte çeşitli 38 salça makinesi dağıttık.
Ceviz ayırma makinesi gibi, Savunmada.
Yine üreticimize ceviz ayırma makineleri gibi bunları da devam ediyoruz. Yani üretenin, üretim yapanın ya da tarlasını eken çiftçimizin yanındayız. Yanında olmaya devam edeceğiz. Yine akabinde arıcılarla ilgili de geliyor. Onlarla ilgili de çalışmalarımız var. Bugün de mazot desteğini sunduk. Her bir çiftçimize müracaat eden ÇKS kayıtlarına uygun belli kriterleri olan çiftçilerimize 4.000 lira mazot desteğini bugün sağladık.
Allah razı olsun.
Ve bu şekilde toprağını daha fazla ekecek, daha fazla gelir edecek, üretim artacak.
Üretim daha
Artacak. İsteğimiz bu. Ama bunun yanında elbette ki devletin ilgili kurumlarının da bizlerle birlikte çalışarak iyi bir planlamayla çiftçimizin ektiği alanların, ektiği ürünlerin çeşitliliği konusunda ve pazarlama konusunda da onlara destek olmamız lazım. Yani bu iyi bir planlama demek şu. Yani dünyada her yıl farklı ülkelerde talepler gelir. Bizlere de gelir. Ya ama üst düzeyde de talepler var. Bunları belirleyip ondan sonra çiftçiye bu üründen fazla ekmeyin, bu ürüne yönelin ya da bu daha fazla ihtiyaç görünüyor, pazarı daha fazla olan bu ürünü ekin diye bizim yine kurumlarımızın planlamayı yapmalı ve bizlerle birlikte, Büyükşehir'le birlikte ki bu konuda da çalışmalarımız var. Bizler de taşın altına elimizi koyup çiftçimizin ürününün tarlada kalmaksızın gıda olarak satılması, ürün olarak satılması ve çiftçimize gelir elde edilmesini sağlanması.
Burada en büyük pay ilçe tarım ve ziraat odalarına düşüyor herhalde.
Bunu istiyoruz.
Onlar ne kadar ekilir, ne kadar kaç dönüm ekilir onların belirleyip ona göre
Tabii ki ama pazar payı belli olacak ama. Önce pazar payı belli olacak. Yani bu pazar payına göre altta bir Tabii ki iklimsel şartlarını dikkate alarak bundan sonra Bursa'da, Bursa gibi yerlerde mutlaka suya daha az ihtiyaç duyan ürünlere doğru yönelmemiz gerekiyor. Bunun için de araştırma, geliştirme faaliyetlerine ihtiyaç var. Büyükşehir Belediyesi olarak bu konuda da çalışmalarımızı başlattık.
Çok teşekkür ederim İzmit Başkent olarak bize ayırdığınız zaman.
Ben teşekkür ederim. Bereketli olsun. Sağ olun.
Allah razı olsun başkanım.